Dünyanın en kolay pişi hamurunu yapıyoruz ve gerçekten enfes ötesi oluyor. Denedim bizzat efendim. Bir su bardağı ılık su, iki su bardağı un, bir yemek kaşığı toz şeker, bir adet yumurta, e, tuz, bir tatlı kaşığı maya diyor. O mayayı çıkartın siz. Bir tatlı, e, bir paket kabartma tozu, iki üç dal taze soğan. Mayayı ekrandan alabilirsek çok iyi olur. E, sadece kabartma tozu olsun. Tamam. Şimdi burada bakın ılık suyumu koydum.
Ben bu arada niye yağmur istiyorum acaba?
Şekeri koydum. <laughs> Evet, yağı da güzelce şey yapalım.
Şunu da yapacağım şimdi.
Yumurtayı içerisine kırdık. Şöyle. Bir böyle bir karıştırıyoruz burada. Kabartma tozuyla şipşak. Evet, iyi. Şöyle şipşak karıştırıyoruz. Tuzu eklemedim daha. Bu aşamada biraz tuzunu ekliyorum. Tuzu biraz fazla koymuşlar. Heh. Şöyle. Yandan da yavaş yavaş unu vereceğim. Ee, unun üzerine de bir paket kabartma tozunu ekliyoruz. Şöyle bakın. En kolay bir şey hamurunu yapıyoruz. Yuvarlak bezelere böleceğiz. Şöyle mis gibi kabarmış efsane ötesi bir hamur. Gerçekten hiç bekleme derdiniz yok. Mayalandı mı mayalanmadı mı derdi yok. E daha ne olsun efendim. En kolay tarifleri sizler için ekran başına getiriyoruz. Ee, bu arada yorumlar geliyor. Sosyal medyaya da göz atıyorum sürekli. Yorumlarda şey yazıyor, hmm, özellikle teyzelerim, annelerim, ellerinden öperim, ablalarım. Ya yani yapmayacak da olsak o gün mutfağa girip yapmaya çalışıyoruz ve deniyoruz diyorsunuz. O kadar mutlu oluyorum ki. Yani demek ki güzel yere dokunuyoruz, güzel kalplere dokunuyoruz. Serpil'cim biraz daha un. Sen un çuvalı bitti diye az un veriyorsun.
Geldim tatlım. İşte Nermin idare.
<laughs> Ama idare de bunların nasıl hamuru pişireceğim?
Kardeş dört çuvalını bitirdik iki yüz bölümde.
Olsun.
elli kiloluktan Allah bin bereket versin o ayrı.
Sen bırak Serpil, ben ayarlayayım onu. Orada dursun.
Okey tamam, buraya koydum yanına.
Korkma, hepsini bitirmeyeceğim. <laughs> Pazartesiye kadar idare edeceğim, söz.
İdare et Nermin.
Tamam, idare edeceğim. Şöyle buradan şunu alıyorum. Kaşığı. Yağ da koydu Serpil. Yağımız bir yandan kızarmaya başladı.
Evet evet o ancak.
Şöyle bakın. Böyle bir toparlıyoruz. En kolay bir şey. Bezeleri ayıracağız. Kızgın yağın içerisine atıp pespembe olana dek pişireceğiz. Bugünkü tarifler efsane. Cumartesi pazar deneyebileceğiniz tarifler. Şöyle.
Güzelce toparlıyoruz. Gayet başarılı. Bunu büyütebilirsiniz ölçülerini. Tamamen size kalmış. Şöyle.
Mis.
Bu da birazcık yoğurayım ben. Bakın, ele yapışmayan yumuşacık bir hamur. Şöyle.
Bunu alayım mı?
Dur, alacağım içindekileri. Hı. Şöyle ziyan etmeyeyim.
Kabartma tozu nokta.
Onu koydum, o fazla değil.
Ha, bu da tuzum benim.
Ha, Pınar koymuştu ya. Fazladan olan hamurumuz.
Hmm.
Şimdi bu dinlenirken ben sabahtan sağ olsun bizim ekip arkadaşları hamur <laughs> yapmış. Onu değerlendireceğim. Bunu da birazcık dinlensin. En sonunda bunu da kızartma şeklini gösteririm size. Gerçekten çok güzel oluyor. Sadece bir paket kabartma tozu koyduk. Alabilirsiniz Serpil.
Onu buraya alayım hamuru, öyle gideyim.
Olur, onun içine de koyabiliriz diye düşündüm.
Ha, ikisi de uyar.
Hı hı. Şöyle güzelce toparlıyoruz. Hep avucunuzun iç kısmını kullanırsanız güzelce özleşiyor bu aşamada. Bu çok önemli gerçekten. İyice yoğurmak gerek. Güzel kızardı değil mi? Bir tavuğa dönelim mi?
Bir şey söyleyeyim sana.
<clears throat>
Bak bak. Kesik attığın yerler açılmış.
Hı hı. Çıtır çıtır oldu.
Vallahi mis.
Gerçekten çok başarılı. Evet.
Hoppa. Devam etsin o birazcık daha.
Fırında mis gibi tavuk pişerken biz de diğer tariflere yöneliyoruz. Kaç dakikamız var? Hmm, çok güzel, tamam. <laughs> Şöyle bakın.
Sütü düş.
Yumuşacık pamuk gibi. Bu burada dursun. Şöyle şunu aynen alalım.
Dur ben oraya alayım sana. Dur tatlım, geldim. Sen elini yıkayana kadar ben
Bu fazla oldu.
halledeceğim.
Hı hı. Ben de bir hamuru elimden ayırayım.
Taze soğanı çok incecik içine birkaç dal.
Evet, koyacağız. Hemen ellerimi yıkıyorum.
Evet.
Gerçekten eskiden bizim zamanımızda hep şey derdim. E, günler geçmiyor ya, sene bitmiyordu yani. O kadar e, çok uzun geliyordu işte, bir oruç tutuyorduk mesela dört dört buçukta açıyorduk bizim zamanımızda. Hep şey diyordum ya, ne kadar uzun, acıkıyoruz ve gelmiyor dört buçuk. Şimdi mesela artık sekiz dokuz oluyor oruç ve acıkmıyoruz. Çok enteresan bir şey ve hızlı geçiyor yani. Günler günleri kovalıyor böyle, evet. Anlamıyorum. Büyüdüğümüz için mi? Büyümek istemiyor muyuz artık böyle? Ondan mı oluyor bilmiyorum. Eskiden hani bir şey vardı ya, bir tutku, hani yirmi beş olsam, yirmi altı olsam. <laughs> otuzdan sonra olsamlar duruyor. Artık olmasam <laughs> diyorsun.
Orada kalsam diyorsun.
Ee, orada kalsam diyorsun. Gerçekten en çok sevdiğim yıllar benim otuz ve üstü. Yani otuz otuz beş yaş üstü oldu yani.
E, o yılları daha çok sevdim. Bilmiyorum neden. O yılları daha çok. Biraz daha herhalde kendimi bildim.
Olgunlaşıyorsun.
Ben öbür bıçağı alabilir miyim Serpil'ciğim?
Siyah ama
Neyse, onunla aramda güzel bir bağ var.
bağ oluştu.
Aynen. Şöyle çok ince
Saplarını istiyorsan alalım. Beyazlarını hiç koymayalım.
koymayalım bu tarafa.
Yok, daha güzel. Biz amacımız şey, yeşilleri çıksın ortaya.
Al o zaman bunu böyle sen.
Dur. Hı. Şimdi ben bunu pişiyle bir de yerim.
Oh.
Bir tane yerim ama ya.
Yersin valla. Diyetteyiz, unutma. iki bin yirmi ikiye fit gireceğiz.
Bir tane kız.
İncecik dal gibi.
Bir şey söyleyeceğim şimdi o zaman da şey. iki bin yirmi bir gitsin, bir daha da geri gelmesin.
Gelmeyecek zaten, merak etme, istesen de gelmiyor.
Gelmesin. Allah beterinden korusun ama ben hiç sevmedim bu yılı.
Ya işte e, bazı imtihanlar var ve biz o imtihanları yaşamak zorundayız. Rabbim de bize bu imtihanları yaşatıyor ki aslında biraz daha ders alalım ve e, öteki hayat için, yani bu hayatın fani olduğunu farkına varmamızı sağlıyor bir yerde. Biz ısrarla varmamakta direniyoruz. Neden direniyoruz bilmiyorum. Yani iyilik çok kolayken kötülüğü seçiyoruz. Mesela ilk başta bu. Çok kolay ya iyilik yapmak, kalp kazanmak, incitmemek, üzmemek çok kolay. Ama biz tabii ki diyoruz ki yani kötü tarafımız daha ağır basıyor, bir kıskançlık tarafımız daha ağır basıyor. Ve ister istemez insanları birazcık yeriyoruz yani boş yere.
Bir lokmacık yağ vereyim mi sana? Yağla yap istiyorsan.
Yağ da olur, un da aldım.
Hangisi? Un mu yağ mı?
<clears throat> Şöyle birazcık alayım ya. Zaten kızaracağız.
Yağ vereyim mi?
Olur.
Şöyle azıcık vereyim de şey olsun.
Şöyle bakın içerisine koyduk soğan. Benim kızçeler karıştırmış tarifi, kusura bakmayın. O yüzden mayalı bir hamur oldu ama bakın diğer hamurumuz da orada, onu da kızartacağım birazdan, göstereceğim. Çünkü bu mayasız bir şey. Özelliği bu. Ee, sizi yormaması, çabuk pişmesi.
Gel.
Dur elimi batırayım sadece, çok dökmeyeyim. Bir de şey e, bir tabak alayım bunu şekillendirmek için.
Şey mi vereyim, şu servis tabaklarımızdan vereyim mi?
Ha. Özellikle biz içerisine bakın şöyle minik minik kıyılmış şey koyduk. Yağımı aldım. Bildiğiniz poğaça gibi yapacaksınız. Böyle güzelce. Ne güzel olacak bu şimdi biliyor musun? Uf.
Evet. Ben şimdi gideyim bir tane şöyle tabak getireyim.
Soğanlı falan. Aynen. Biraz elinizde şöyle açıyorsunuz. Ortasını şöyle bir delik yapıyoruz. Yağ kızdım mı acaba? Biraz beklesin. <clears throat> Şöyle diğerini alıyorum. Şöyle bolca kızartalım. Anneanneler aklımıza gelsin. Rahmetli babaanneler aklımıza gelsin. Bayram sabahları mis gibi.
Ben anneannemi hiç tanımadım Nermin. Babaannem gelsin benim aklıma.
Mekanı cennet olsun.
Ana, ay babaannemin, doğru söylüyorsun.
Niye anneanneni?
Tanımadım.
Rahmetli mi olmuş?
Olmuş evet, ben görmedim.
Mekanı cennet olsun.
Evet. O yüzden babaannemi tanırım.
Babaanne iyi miydi?
Ay kurban olsunlar kız. Çok iyiydi vallahi.
Değil mi? Nur içinde yatsın.
Amin.
Ne güzel yaparlardı değil mi? Pişi hamurlarını falan.
Ay mis gibi.
Allah. Mis gibi kokardı mutfak. Çok severdim ya.
Bir de şey,
Bir evde böyle hamur falan pişiyorsa, böyle biber kızartması falan böyle okuldan geldiğinde apartmanda kokuyorsa hep dua ederdim.
eskiden köy biberi yoktu ya.
Derdim.
Charleston biber kızarırdı bir de.
Evet, hep şey derdim ya, keşke derdim annem yapmış olsa. Bazen hayal kırıklığı, kuru fasulye pilav çıkardı.
O koku bizim evden geliyor olsa.
Kuru fasulye pilav çıkınca derdim ki anne ya ne bu ya, ben sandım ki sandım ki şey biz yaptık o kızartmayı. Ekmek arasını çok severdim. O küçükken de yerdim ekmeği. Severdim ama ha. İşte bak, yaşlılık her şeyi bıraktırıyor.
Görüyor musun?
Ah ah işte hayat.
Şey yukarı doğru tırmanıyorsun okuldan gelmişsin çantayla koş koş.
Nasıl seviyorum ama bir bakıyorsun kuru fasulye pilav.
O biber kokusu bilmem ne.
Annem şimdi kızacak ama gerçekten hiç yemedim evlenene kadar kuru fasulye pilavı. Yani pilavı tek yerdim yoğurtla ama kuru fasulyeyi ağzıma sürmezdim.
Ya.
Çok enteresan bir çocuk valla.
Sen o zaman şu anda Ömer'e hiç söylenme.
Ve belki belki evet evet doğru.
Ay söylenme, bence sana çekmiş çocuk. Demek ki senin çocukluğun gibi olmuş.
Doğru ama babası da yemezmiş kuru fasulye.
Ama Ömer başka şeyler de seçiyor anacığım. Aa.
E, Ömer çok inat.
Ah, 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 tırnağım gitti Nermin.
Yaktın mı? Kız Serpil hakiki zeytinyağı mı koydun kızartmaya? Ah kurban. Yağ mı kalmamıştı?
Hayırlısı olsun inşallah, tırnağımı yaktım.
Boş ver sen diyor.
Yok.
Hakiki zeytinyağı kokuyor. <laughs> Sus Nermin diyorsun, tamam. Koyuyorum.
Şurada dedim ki kontrol edeyim.
Oh bak. Niye ediyorsun ki? Kaç saattir orada? Yazık günah eline.
Hayır şey yapayım.
Onu çıkartalım yanmaz.
Görüyor musun bak.
Vallahi çok güzel oldu bak. Aman Allah'ım.
Aa vallahi. Ben açayım sen mi kızartırsın?
Bayram sabahı pişisi olur.
Gel.
Bayram sabahı pişisi efendim. Şimdi kabartma tozuyla da yapacağız.
Hazır mis.
Altını kısık yapın ki içi şey olsun.
Pissin mi?
Evet, iyice kısıkta zaten. Şöyle bakın. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ekmek hamuru gibi var mı ya? Vallahi hamdolsun. <laughs> Nasıl mutlu oluyorum bak bak. Nasıl mutlu oluyorum. Bunun özelliği poğaça gibi parçalar koparıp ortasını delmeyebilirsiniz. Ee, biraz da şeyden yapacağız Serpil, öbür hamurdan. Onu da gösterelim, kabartma tozuyla olandan.
Bunu bundan daha devam etmeyeyim mi?
Olur evet.
Birkaç tane daha yapayım sonra ona gideyim.
Bence kızartalım, ekip yesin. Şimdi seneye beni görecekler. Seneye çok var.
Bu şakayı da yapmasaydım.
Olmaz.
Ha, lisede öyle okuldan çıkarken seneye görüşürüz arkadaşlar falan yapardık ya. Şimdi ben de e, şimdi ekibim yesin bol bol, bir sene sonra anca işte Allah nasip ederse yiyeceğiz. Bir daha. Özleyeceksiniz beni değil mi? Serpil, bunun altına bir yağlı şey mi koysak? Havlu peçete.
Yok ya, şey duruyor, çirkin duracak şimdi şeyde.
Tamam.
Normalde koyardım biliyorsun ya.
Tamam. Ay çok güzel kızarıyor maşallah subhanallah. Hamurumuz çok güzel. Şöyle bakın hop. Attık içerisine. Mis gibi. Yok böyle bir lezzet. Çıtır çıtır bir şeyler Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün Kanal yedi izleyicilerine özel.
Peçetesini kapan gelsin.
Evet, peçetesini kapan gelsin.
Hemen eline veririz bir tane.
Hemen veririz. Şöyle. Hemen atıyorum buraya. Zaten kızaranlar direkt yağın üstüne çıkıyor. Şöyle göstereyim. Aman Allah'ım. Çıtır çıtır. Şöyle. Diğerini de alıyorum. Bir de e, annem şey yapardı böyle kaşıkla üstüne yağ atardı böyle güzel pişsin diye şöyle.
Ne? Aa tabii.
Tabii bu çok önemliydi. Babaanne de öyle yapardı. Rahmetli. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Şimdikiler de yeni bulduk sanıyorlar.
Tabii canım.
<laughs>
Öyle üstüne kaşıkla <laughs> yağ atardık. Değil mi? Yeni yapanlar kendileri bulmuş sanıyor.
Vallahi. Ha, atomu parçaladılar. <laughs> Hey yavrum hey.
Tabii canım.
Anneanneler yapıyormuş zamanda.
Değil mi? Bir de kendilerini bir beğenirler. Allah Allah.
Bu benim, ben buldum. Ne buldu kardeş?
Ben
Anneanneler yapıyormuş, babaanneler.
ben dedirtmesin Rabbim hiçbir zaman. Evet, gördüğünüz üzere güzelce kızartıyoruz pişilerimizi mis gibi. Şimdi kabartma tozuyla olanı da göstereceğiz. Bir an önce de fırından tavuğumuzu da çıkartalım. Tavuk efsane koktu. Vay, bunları feci kızartmışım. Bu kızarıklar benim olsun Serpil, tamam mı?
Ya dur hemen.
Benim olsun onlar.
Sen onları alana kadar ben...
Bu son iki tane satayım. Bak bunlar kabartma tozuyla bak.
Hı.
Ne kadar güzel, pratik, şipşak. Kabartma tozunun hamuru da çok güzel oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Hamur çok keyifli bir hamur, yemin ederim bak.
Değil mi? Yumuşacık, oyun hamuru gibi bak. Oyna oyna dur.
Vallahi şuraya bak.
Hemen geldim. Buradan aldım bezimi. Valla bakın ee, kabartma tozuyla yaptıklarımız çok güzel oldu. Bildiğin pofidik pofidik kabarmışlar. Gayet başarılılar. Onun da içini göstereyim şimdi size. Kabartma tozuyla hazırladığımızın. Ha şu. Şöyle. Çok sıcak gerçi bu.
Çok sıcak onlar.
Evet, biraz soğusun öyle göstereyim ya. Uh, yandım.
Dur dur soğusun, yakma elini.
Tamam, soğusun biraz sonra <laughs> göstereyim.
Bu yağ beni var ya bugün.
Bir spatula alabilir miyim?
Geldim tatlım, dur.
Ne dedik? Şu kabartma tozlu işin içinde gösterecektim. Bakar mısınız? Allah efsane olmuş. Mis gibi. Hadi inşallah pazar gününe, cumartesi gününe yaparsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.